Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle nektarin ağaçlarımızda toz sarı kükürt uygulaması yapacağız. Kanalımızın daha önceki videosunda Plagold 10 şeftali ağaçlarımızda bu uygulamayı nasıl yaptığımızı, niçin yaptığımızı detaylı olarak anlatmıştık. Aynı uygulamayı şimdi nektarin ağaçlarımızda yapma işlemine başlamış bulunmaktayız. Bu toz sarı kükürtü ilk defa uygulayacak olanlar için şurada gösterelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi ziraatçıya gidip dediğiniz zaman, sarı kükürt dediğiniz zaman bu şekilde toz sarı kükürtü alabiliyorsunuz. Bir de bizim granül kükürt olarak adlandırmış olduğumuz, yine aynı şekilde kullanmış olduğumuz kükürt var. Bunu direkt olarak toprağın yüzeyine, ağacın kök kısmına uyguluyoruz. Diğer granül olarak adlandırmış olduğumuz kükürtümüzü ise sulandırarak topraktan damlama yoluyla ağaçlarımıza veriyoruz. İkisinin arasında belli başlı farklılıklar var. İkisi tamamen aynı ürün değil. Şimdi burada ağaçların kök kısmına bir avuç olacak şekilde uygulama işlemimizi gerçekleştireceğiz. Peki bu toz sarı kükürt ne iş yapıyor, ne işe yarıyor? Sadece nektarin ağaçlarında mı kullanılıyor? Bunun dışında da kullandığımız alanlar neresi? Bunu birinci olarak kullanmış olduğumuz alan gülleci bulamacı yapma işleminde kullanıyoruz. Kanalımızda gülleci bulamacı nasıl yapılır ve ardından uygulamış olduğumuz, yapmış olduğumuz uygulamalar mevcut. Birinci olarak orada kullanıyoruz. En sık kullanmış olduğumuz alanlardan bir tanesi bu. Diğeri ise tüm ağaçlarımızda herhangi bir cins ve tür fark etmeksizin yılda bir defa kök kısmına denk gelecek şekilde bunun uygulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında sebzelerimizde kullanıyoruz. Domateslerimizin, patlıcanlarımızın, biberlerimizin üstlerine püskürtme yöntemiyle kullanıyoruz. Yine püskürtme yöntemiyle yapmış olduğumuz uygulama kanalımızda mevcut. İlk defa bu videoya denk gelenler izlemek istiyorsa o videoyu kanalımızdan bulabilir. Ağaçlarda nektarinde kullanmamızın ana sebebi kök kısmından böceklerin girmesini, kurtların girmesini engellemek için kullanıyoruz. Kokusu sebebiyle buradaki böcekleri kök kısmına girmesini engelliyor. Bunun dışında bizim olmuş olduğumuz Mersin Tarsus bölgesindeki topraklarımız kireçli ve pH'i yüksek topraklar. Kireçli ve pH'i yüksek olan toprakların çözülmesini, vitamin ve mineralleri bir tık daha iyi almasını sağlıyor. Aynı zamanda çok güzel bir toprak pH düzenleyicisidir. Bunun dışında bitkinin kök ve gövdesini güçlendirme etkisi var. Bitkinin tepe ve kök gelişimine doğrudan etki etmektedir. Aynı zamanda toprağa kükürt uygulanması durumunda fosfor ve diğer iz elementlerin alımını kolaylaştırır. Sizlerin de bilmiş olduğu gibi fosfor çok yavaş hareket eden bir elementtir. Belki bir karış hareket etmesi için 6 ay zaman geçmesi gerekiyor bunu alabilmesi için. Bu bizim vermiş olduğumuz kükürt fosforun bu şekilde daha rahat hareket etmesini ve hızlı hareket etmesini sağlıyor. Burada hem granül kükürt uygulaması yapmamızın hem de bunu yapmamızın sebebi şundan dolayı, bu kükürtün erime oranı daha uzun. Yani biz bunu koyduğumuz zaman bunun etkisi ve toprakta kaybolma süresi en az 6 ay. Biz genel itibariyle yılda bir olacak şekilde uyguluyoruz.
Diğer granül kükürdü ise damlama yöntemiyle direkt veriyoruz. Direkt olarak etki etmeye başlıyor ve işlevine başlıyor. O yüzden bunu yılda bir, granül kükürdü ise yapmış olduğumuz gübrelemelerde ara ara kullanıyoruz. Bunu ikisinin ayrımını bu şekilde yapıyoruz. Bu kükürtümüzün faydalı olduğu noktalardan bahsedelim sizlere. Fındıkta küllemede kullanılabiliyor. Kabaklarda külleme, bağ küllemesi, bağ yaprak uyuzu, elma küllemesi, gül küllemesi, kabakgillerde külleme, soğan mildiyösü, şeftalide külleme, turunçgillerde kırmızı örümcek. Bu tarz zararlı böceklerle mücadele etmede de faydası olduğu için bu şekilde nektarin ağaçlarımızın dip kısmında uygulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde her bir ağacımızın kök kısmına birer avuç olacak şekilde uygulama işlemini gerçekleştirdik. Burada kükürt uygulamasını yaparken dikkat etmemiz gereken konu, kükürt yanıcı ve yakıcı bir maddedir. Yakıcı bir madde olduğu için çok fazla tozuna maruz kalmamaya, teneffüs etmemeye ve yakından atmamaya özen gösterelim. Ya da tamamen böyle tuz ekeler gibi ekelememiz gerekiyor. Onda da çok sıkıntı oluyor. Bir tık uzaktan böyle serptiğimiz zaman rüzgarın ters yönüne olacak şekilde serpme işlemini yaptığınız zaman hem üstünüze gelmez hem de otomatik olarak yayılmış oluyor. Zaten sizlere de videonun başında bahsettiğim gibi sadece kök kısmına uyguladığımız için görüntüsü bu şekilde oluyor ağaçlarımızın. Uygulamış olduğumuz diğer nektarin ağaçlarımızın kök kısmı yine bu şekilde tamamen kök kısmına olacak şekilde uygulama işlemimizi bitirmiş bulunmaktayız. Burada şu soru da akıllara gelebilir. Ne zaman uygulayacağız? Ne zaman yapacağız? Bunun kesin ve kati bir zamanı var mı diyecek olursanız herhangi bir kesin ve kati bir zamanı yok. Bunun uygulamasını biz genel itibariyle ilkbahar dönemiyle Şubat, Mart ayında yapıyoruz. Bugün günlerden 4 Şubat Pazar, Şubat ayında uygulama işlemini yaptık. Akdeniz bölgesinde olduğumuz için artık burada havalar ufaktan ısınma işlemine başladı. Bizim burası için uygun. Yani ilkbaharda eğer ki biraz daha karasal iklim bölgesinde yaşıyorsanız Mart, Nisan ayına kaydırılabilir. Bu şekilde atacağız. Ardından bir yıl sonra tekrardan inşallah nasip olursa ölmezsek bir yıl sonra tekrardan yine aynı uygulamayı yapacağız. Zaten sizler de bir müddet sonra gözlemleyeceksiniz. Kükürt yine olduğu yerde duracak, böyle hemen kaybolmayacak.
Çünkü bu kükürt böyle hemen kaybolan bir kükürt değil. Zamanla çözünüyor, yavaş yavaş çözünüyor. 6 ayda 7 ayda belki etkisini göstermeye başlayacak. Ancak kademeli bir şekilde çözündüğü için ve sürekli olarak koruyucu bir vazife yaptığı için biz bu şekilde uygulamamızı yapıyoruz. Sizin başka ağaçların kök kısmına yapmış olduğunuz uygulama var mı? Memnun olduğunuz uygulama var mı? Varsa bunları yorum kısmında belirtin. Biz de kendimizde gerekli güncelleme işlemlerini yapalım. Şimdi gelelim birazcık daha kükürtten bahsedelim. Bu kükürtün hangi görevleri var? Başka neler yapıyor? Bu kükürtün en büyük özelliklerinden bir tanesi de şu dostlarım. Özellikle Akdeniz bölgesinde geçen yıl ciddi manada kuraklık yaşandı. Kuraklıktan dolayı ciddi manada zarar gören ağaçlarımız oldu. Bu kükürt aynı zamanda olası bir kuraklık durumunda dayanma gücünü arttırıyor. Ağacın nem tutma kapasitesini arttırıyor. Bunda da çok büyük etkisi var. Bu da güzel bir etki. Aynı zamanda bakın en ekonomik yapmış olduğumuz uygulamalardan bir tanesi de diyebiliriz. Normalde şu diğer sizlere söylemiş olduğum damlamadan vermiş olduğumuz granül kükürtün 25 kiloluk torbasının fiyatı daha fazla, ancak buradaki 25 kilogramlık toz kükürtü bir ay öncesinde almış olduğumuz fiyat 150 TL. Çok ekonomik bir uygulama. 5 dönüme de ne kadar uyguladığımızı söyleyeyim. 5 dönüme bir avuç verdiğimiz zaman ortalama 30 kilogramla 35 kilogram arasında değişen bir uygulama yapıyoruz. Yani şöyle bir fiyat hesaplaması yapacak olursak 200-250 TL'ye 5 dönüme vererek bu şekilde çok faydası olan, elzem bir madde olan, özellikle pH ve kireç oranı yüksek olan topraklarda olmazsa olmaz çok gerekli olan maddeyi çok ekonomik bir şekilde toprağımıza uygularak hem kendi cebimizden tasarruf etmiş oluyoruz, hem ağaçlarımızı korumuş oluyoruz, hem de toprağın vitamin ve mineralleri ağacın köklerinin daha güzel almasını sağlamış oluyoruz. Bu kükürt uygulamasına bazı kişiler gereksiz olarak adlandırabiliyor. Çok bir esprisi yok diyor. Açığa atıldığı için diyor, çok havaya karışıyor diye uygulama yaptı, faydası olmadığını söyleyenler de var. Ancak biz buna katılmıyoruz. Çünkü biz bu uygulamayı ilk defa yapmıyoruz. Biz bu uygulamayı sebzelerimizde yaptık, şeftali ağacımızda yaptık, şu anda nektarin ağacımızda yapıyoruz. Ciddi manada toprağın pH'ını düzenlediğini, toprağın rahatladığını, gevşediğini ve aynı zamanda da böcekleri gelmesini bir müddet kovduğunu birebir tespit etmiş bulunmaktayız. Bu şekilde uygulama işlemimizi yapmış bulunmaktayız. Burada son olarak şu konuya değinmek istiyorum. Eğer ki toprağınızın pH'i düşükse kullanmak uygun mudur? Şimdi normalde bizim pH'ımızın biz yüksek olduğunu biliyoruz. Toprağımızın tuzlu olduğunu biliyoruz. Bunlar için efsane bir ürün. Bunların hepsini etki ediyor. Topraktaki tuzu çözüyor. Vitamin ve minerallerin daha güzel almasını sağlıyor. Ancak pH'i düşük olan topraklarda benim bildiğim kadarıyla söylüyorum, çok fazla ziraat mühendisleri tavsiye etmiyor. Bunu da dipnot olarak burada bildirelim.
Evet dostlar, bu görmüş olduğunuz ürün hem ucuz, aynı zamanda etkisi çok büyük. Hem böcekleri kovma konusunda olsun, hem toprağın pH'ını düşürme olsun, hem toprağın ağacın kök gelişimine faydası olsun, hem bir düzenleyici olması açısından gerçekten efsane bir ürün. Biz bunu kesinlikle ama kesinlikle ağaçlarınızda uygulamanızı tavsiye ediyoruz. Bu şekilde kireçli ve pH bir toprağınız varsa bunu kesinlikle her yıl uygulamanız sizler için faydalı ve ekonomik olacaktır. Bizim nektarin ağacındaki yapmış olduğumuz uygulama bu şekildeydi. Sizler neler yapıyorsunuz? Yapmış olduğunuz ve pozitif sonuç aldığınız uygulamalar neler? Bunları yorumlar kısmına yazarsanız biz de kendimizde gerekli güncelleme işlemlerini yaparız. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.